Markette şöyle meyve buldum. Şöyle bir şey, devasa bir armuda benziyor. Alıyorum, deniyoruz bunu. Meyvenin adı Honey Pomelo'ymuş. İlk defa gördüm, duydum. Değişik bir şeye benziyor. Ben kavun gibidir sanmıştım. Keselim şimdi bakalım. Ve bu arada ağır yani. Şu bir buçuk kilo falan. Dışı da şu şekilde. Çok değişik bir kokusu var. Bu ne lan? Strafor kesiyor gibi aynı. Lan bu ne? Şöyle bir kabuk olabilir mi bu kadar kalın? Zaten bir kilo kabuğuymuş. Değişik kokuyor ya. Sünger gibi. Şu şekle geldi. Bu dışını da soymam gerekiyormuş. Bu ne? Olmamış bir portakal gibi kokuyor sanki. Çok sert. <laughs> Hala, hala soyuluyor. Yarım saattir şunu soyuyorum ya. Şu bir dilimi bu. Bir dilimi bir normal yediğimiz karpuz gibi anasını satayım. Ben şuradan içinden bir ısırık alacağım. Tadı aşırı ekşi, aşırı saman gibi. Bir greyfurt düşünün. Greyfurt'un bin kat daha kötüsü. Görürseniz heves edip almayın. Zaten pahalı bir şey. Burada bile bu fiyatsa Türkiye'de ne kadardır kim bilir. Takip etmeyi unutmayın.